Ezanlarda ALLAHU EKBER diyor. Allah Ekber öyle mi? Allah Ekberse o zaman neden Allah'ın dediği olmuyor memlekette? Madem en büyük odur, o halde neden onun dediği olmaz? Yalancılar! Siz ALLAHU EKBER demiyorsunuz aslında. Siz aslında Devletu Ekber diyorsunuz. Sizin gözünüzde devlet ekber. Sonra da Allah Ekber diyorlar. Yalan söylüyorlar. Allah'ın ekber olması söz konusu mudur bu ülkede? Allah madem ekbermiş, o zaman neden ona itaat edilmiyor? Hayır, devlet ekber olmuş. En büyük devlet ve ona itaat ediliyor. Devlet Allah'ın haram kıldığını serbest ediyor. Ve millet seslenmiyor. Demek ki onları ekber görüyor olmalılar. Allah'ı ekber görseydiler herhalde ekber olan bunu haram kıldı. Sen nasıl bunu helal kılarsın? Sen Allah'tan büyük müsün derlerdi. Diyorlar mı? Demiyorlar. O zaman demek ki bunlar devleti ekber mi görüyorlar acaba?